Merhaba arkadaşlar. Bu e, geçen hafta tamamen taş olmuş toprağı yıkamıştım arkadaşlar. Bu topraktan son aldığım su değeri. Geçen hafta hatırlayanlar dokuz on değerini gördüğümüzü hatırlıyordur. Şu anda üç buçuk dörtlere düşürdük. Yani e, toprağın iletkenlik seviyesini düşürmüş olduk. Ağır metallerden temizlemiş olduk onu. Şimdi artık onu bir saksıya alacağım arkadaşlar. Özellikle altı delik bir saksı olacak. Altta yine taşlar olacak ki bu e, kabın içerisinde delik olmadığı için geri kalan suyu da çektirmem lazım. Yine solucan gübresi toprağım var. En üstte de solucan gübresi toprağı koyacağım. Böylelikle bu toprağı artık tekrardan verimli hale getirmeyi hedefliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, toprağın şu anki hali aşırı derecede vıcık vıcık, hala sulu. Saksının dibine biraz taş ekledim. Böylelikle saksının gözeneklerinden akıp gitmeyecek. Sadece içinden suyu almış olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikisini de eklemiş oldum. En üstte solucan gübresi toprağını ekledim. Yani renginden de anlayacağınız gibi solucan gübresi toprağım tamamen simsiyah. Ama tabii doğadan alıp duruladığım toprak kahverengi durumda. Tabii şu anda aşırı cıvık, aşırı sulu. Yani o muhtemelen bugün yarın fazla suyunu süzdürecek üstünde. Tabii o toprağın su tutma özelliği de yok. Yani kahverengi olanın. Fakat bu diğer toprak hala e, içinde küçük solucanlar bile var yani. Muhtemelen bunlar artık bu toprağın içinde de çalışacaklar. Belli bir zaman sonra kaynaşacaklar, çabuk olmasa bile. Evet, bekleyip göreceğiz arkadaşlar ne olacağını. Şimdilik bu toprağa ekim yapmayacağım. Çünkü toprak aşırı derecede sulu. Böyle bir toprağa zaten ekim yapılmaz. Haricinde yaz bitti zaten. üç aylık kış dönemi var. Ama en azından e, önümüzdeki yaz için toprağımı hazırlamış olayım. Elimde solucan gübresi çıktıkça bu şekilde verimli topraklarımı hazırlayıp kenara koymaya başlayacağım arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.